TFF'den 3. Lige tartışmalı karar, 30 yaş üstüne sözleşme yasağı. Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, 3. Lig'de önemli bir karara imza attı. Alınan yeni düzenlemeye göre kulüplerin 30 yaş ve üzeri futbolcularla sözleşme imzalaması yasaklandı. Yeni sezondan itibaren yalnızca 24 yaş ve altı oyuncularla sözleşme yapılabilecek. 25-30 yaş arası oyuncularla ise en fazla 6 futbolcu ile anlaşma sağlanabilecek. Kararın dayanağı kamuoyunda tartışma yaratırken spor kamuoyunun önemli isimlerinden eleştiriler geldi. Spor yazarı Saffet Akyüz, TFF Başkanı ile yapılan görüşmede kararın doğuracağı mağduriyetleri dile getirmelerine rağmen bir sonuç alamadıklarını belirtti. Kararın İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin çalışma hakkını düzenleyen 23. maddesine de aykırı olduğu ifade edildi. Sosyolog Ahmet Talimciler ise kararı her bakımdan ayrımcılık olarak nitelendirdi. Talimciler, spor bilimlerinin amacı sporcu ömrünü uzatmaktır. 30 yaşından sonra da oynayabilen profesyonellerin geçim haklarının ellerinden alınması kabul edilemez dedi. Eleştiriler, futbolcuların sürece dahil edilmemesi ve kararın yalnızca çalışan kesimi hedef alması yönünde yoğunlaştı. Kulüplerin borçlanmasına yol açan yöneticiler hakkında denetim yapılmazken sorumluluğun futbolculara yüklenmesi adaletsizlik olarak değerlendiriliyor. Karar, spor dünyasında demokrasiden uzak bir yaklaşım olarak görülüyor.